Herkese selam arkadaşlar. Bugün Duo Metin ikinin ilk bölümünü çekiyorum. Şu anda e, Metin Farm'ındayım. Şimdi beş buçuk T para olmuş. Hemen köye gidip bu parayı ezmek lazım. Şunları da bir satalım. Ve galiba event var. Aynen, bu sandık çok güzel bu arada. Bu sandık bayağı iyi. İçinden böyle şeyler çıkıyor. Şöyle art dokuz rün de çıkıyor. Ne diyorsun sen? Ben bunları görmemiştim. Bak şu artı dokuzları görmemiştim. Gerçi benim ihtiyacım yoktu fazla. Ben de şu an hepsi artı dokuz. Şöyle. Ama satarız. Pazara atarız. Güzel bir şey çıkarsa şunu alalım. Envantere koyalım. Aha, iki tane oldu. Bir tanesini denesek mi? Şöyle chat'i kapatabiliyor mu? Nereden kapanıyor lan bu chat? Şöyle yapsak. Ee, kapanmadı. Neyse, açıyorum. Ne çıktı?
Yozgat yarra, Yozgat yarra. Evet abi, Yozgat yarra.
Eşya kitabı üç tane aldık ya. Şimdi bunları da açmak lazım. Attım. App kuponu elli. Ne diyorsun? Bir tane daha attım. Yakut Booster. Ne diyorsun? Bir tane daha attım. Küçülen kafa üç adet. Azrail yaparız. Azrail yaparız. Şöyle bakalım. Nerede bizim malumatlar? App kuponu elli. üç tane küçülen kafa. Vallahi çok iyi attı. Bir de Yakup Poster attı. Şunu da şöyle pazara bir T'den sallayalım. Ne oldu lan? Chat gitti bir anda. Heh. Şimdi ben artık atmayacağım bu farmı. Yeter. Şöyle yavaştan bir bossları tokatlamaya gidelim. Hemen bir Azrail'e dönelim. Buranın katakombu çok güzel bu arada. Hiçbir şekilde hmm, dolanmıyorsun. Direkt zindan metini olarak atıyor. Çok kısa sürüyor boss dönmek. Ee, serverin faydası bu arada çok iyi. Ben bu hesabı hiçbir şekilde hepsiz yaptım yani. Etkinlik vardı. Bunu da etkinlikten aldım. Tamamen emekle kastım. App yüklemedim. Ama bir tane daha yeni bir hesap yapacağım. Yani yeni başlayan arkadaşlara e, örnek bir hesap yapacağım. Ve yaptığım hesabı da vereceğim birine çekiliş şeyiyle. Oyun çok kolay bir oyun. Yani çok rahat bir şekilde gelişebiliyorsunuz. Zaten buradan G M'lerin bir tane hediyesi var. Direkt oyuna ruh itemleriyle başlıyorsun artı sıfırla. Yani güzel başlatıyor seni oyuna, geride bırakmıyor.
Yani geç kalmış olsan da oynamaya hiçbir şekilde o seviyeyi çok farkını yaptırmıyor sana. Yani ben bir tanesi mesela elli beş milyon vururken sen tutup bir K iki K hasar atmıyorsun. Güzel başlatıyor oyunu seni. Yani bir otuz kırk K hasarla başlatıyor. Ondan sonra sen burada geliştikçe hasarın artıyor. Şu itemleri yapmak falan. Da gördüğünüz gibi yani etkinlikler geliyor. Etkinliklerde G M'lerin eli bol bayağı ya.
Aynen aynen. Aynen.
Ben şimdi hızlı hızlı bu bosslara döneceğim. Siz orayı izleyin. Jotun'un da canı indi. Bayağı bir indi. İçinden de gelişmiş ruhlar atıyor, yüzükler atıyor. Yani bunları nesne marketten de alabiliyorsun, bosslardan da alabiliyorsun. Serverin bir güzel özelliği de bu. Yani seni nesne markete zorlamıyor. Yani burada da var. Mesela buradan da çekebilirsin. Diyor sanki kardeşim ben zenginim. Ne attı?
Yozgat yarra. Gel abim gel, Yozgat yarra.
Gördüğünüz gibi rüya atmış.
Gel gel gel.
Oo, hadi bir tane güç on iki gelir mi? Tak.
Vay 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 yarram hoş geldin. Otur be şöyle kuki takı.
Mystic on beş. Şunu da rüne atalım. Bakalım geçecek mi? Bunlar biraz zor geçiyor. Gelmedi. Kılıcımızı da takalım. Bosslarımızı döndük. Serverin de bir güzel özelliği, yani bosslardan her şey atıyor. Şöyle toprak ruhu, pet güçlendirici, parlamalar falan. Yani bunları nesne marketten de çekebiliyorsun. Bosslardan da alabiliyorsun. Şu şekilde. üç dört buradan atıyor. Ondan sonra şurada bir yerdeydi. Neredeydi o? Jotun'da olması lazım. Ha, Jotun'dan bunu kaldırmışlar. Burada eskiden beş altı vardı. Artık atmıyor beş altıyı. Bunun dropları değişmiş. Ha, pardon ben <laughs> nereye bakıyormuşum, pardon. Şuradan beş altı atıyor. Şu şekilde. Farm koruma falan atıyor. Efsane bir sandık atıyor. Dropları güzel. Şimdi hemen bir köye inelim. Bakalım. Yaptığımız parayı bir harcayalım. Abi benim en çok sıkıntı çektiğim şey şu an şu metin taşı hasarı falan, bunları geliştirmem lazım bayağı bir. O yüzden şuradan bayağı bir şey çekeceğim.
beş on beşten on sekiz tane çeksem beş yüz kırk çekeriz. Bunlar önemli. Bu hasarların artması lazım. Şurada bir tane altılık kaldı. beş, dokuz,
elli, yüz elli, iki yüz elli, üç yüz elli. Bu ne lan?
altı, beş, beş, yedi. Geleceğim mi? sekiz, yedi, beş, altı. Hadi patla oğlum. Oğlum bu ne? on sekiz tane yedi ya, şaka gibi ya.
Ananın götüne öyle bir pandik atayım ki parmağımın ucunda bir adet Tekirdağ köftesi olsun.
on sekiz tane yedi. üç yüzlük daha üreteceğim. Bütün parayı buna basarım ya. Ben şu an kafayı taktım bunu. Neredesin? yirmi tane. altı yüz M'den gel. Çektik mi? Çektik. Bu kalkan var ya, beni o kadar çok zorladı ki. Bak hepsine bastım. Bu kalkanı bir türlü getiremedim ya. Tak bir tane attım beş. Bir tane daha. Bir tane daha. altı. Bir tane daha beş. on beş. Şükür, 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 şükür. Şükür. Şimdi buradan bunu üreteceğim de öz kalmadı. yüz altmış bir tane daha çekebiliyorum. Kötü ruh münzevi serverde bu arada deli para. Çok kolay çıkmıyor yani metinlerden. Metinlerden düşüyor ama çok kolay düşmüyor. Şimdi beş tane de bundan üreteceğiz. Deli para bak, hemen parayı suyunu çekti yani bayağı bir. Şimdi hadi oğlum yorma bizi. bir, on sekiz. Kalır mı? Kalsın. Bizim burada bir tane zırhımız var. Şu zırha neler yapabiliriz? Ona bakacağım şimdi. Malumatın hepsini yedik mi? on bir tane var. Şunları da zırha atayım. Bunlar bayağı önemli. Çünkü bunlar bayağı bir hasar arttırıyor. altı, dokuz, beş. Yorma bizi. on. Oğlum nasıl üç tane ardı ardına beş geliyor ya? Nasıl gelebiliyorsun ya? Bakayım. on iki, on iki, on bir. Aslında şunu denerim de. Şu an risk almak istemiyorum ya. Daha fazla düşürmek istemiyorum. Şu an parayı kötü ruh ve münzeviye yatırmamız lazım.
Ya bu ilk video tanıtım videosu gibi bir şey oldu. Kötü ruh, münzevi. Biraz da serveri anlatıp kapatırım videoyu. Şu bakalım. Depo şişman almayan pişmanı. yedi buçuk. seksen M'den. Bunlar alınır ya seksenden. Şurayı ver bana. Şunu da ver. Şunu da ver. Şimdi mesela bunlara basmak çok deli para. yüz elli tane basabiliyorum. Tamam. Sonra bunlara basmak da çok deli para. Metin hasar beş on beş ulan. Daha üretemiyor muyum? Tamam. P V M'den üreteceğim bir tane de. Sonra artı bir üretmem lazım. Bunu da şuna kullanacağım. Ayakkabıya kullanacağım. Hepsi on dörtte kaldı. Sınırda kalmayı hiçbir zaman sevmiyorum ya. Şu geldim. on beş. Güzel. Şimdi nerede lan benim o şeyler? Kaçtı? on bir. Tamam, ayakkabı oldu. Bunu deneyecektik. Nereye gitti? O ot sandığı, malumatlar da var. Şurada üç tane Azrail sandığımız var. Pazardan çekeyim. bir. Azap kılıcı. iki. Siyam. Ne çıktı?
Yarrak!
Siyah çelik zırh. Mavi ot, mavi ot. Bu arada buradan bir şeyler yakalayabilsek. Bunlar da deli para. Mohikan. Sil abi. Sil. Şimdi bakalım. Şimdi bizim bu kaldı böyle. Burada altı tane malumatımız var. Şuradan bir, iki, üç. Sen ciddi olamazsın ya. Vallahi billahi ciddi olamazsın ya. Ya bak buna var ya kaç tane harcadım var ya. Bak bu kadar para beş buçuk T vardı burada, fakir kaldık beyler. Şimdi biraz serveri tanıtayım. Şimdi genel olarak dönüşüm ustası ve demirciyi kullanıyoruz. Arındırma. Buradan silahlarımızı geliştirebiliyoruz. Dolunay K D P bu arada satıcıda satılıyor. Bunlar kolay. Ee, Mega zehir kılıcı için iki tane zehir lazım. Server henüz o kadar daha gelişmedi.
Ruh kristali ekipmanlarını bu şekilde dönüştürüyoruz ama başta da söylediğim gibi bunlar G M'nin hediyesi zaten. Bu şekilde oyuna başladığınız zaman, yani burada şöyle söyleyeyim, en az üç bin dört bin eplik bir malzeme var. Bunlar size bedava olarak geliyor bu malzemeler. Yeni oyuncular, e, çok geride kalmasın diye. Onun dışında turmalin, turmalin dönüşümleri bu şekilde. Razador'dan, Nemere'den aldığınız titanyumla bunları dönüştürüyorsunuz. Bir de hakikat kitabı üretmeniz lazım boyalarla. Tılsımlar bu şekilde. Hepsi üretilebiliyor. Nesne Market'te de var bu arada. Hepsini üretip artı basıyorsunuz. Farm taşları bu şekilde üretiliyor. Hepsi. Ya bunların hepsi Nesne Market'te de var. Demirci'de de var. İstersen diyorsan ki ben zenginim kardeşim çekeyim. Çekebilirsin. Onun dışında emek veriyorsan bizim gibi gelip burada kasacaksın. Kanatlar buradan üretiliyor şöyle. Şu gelişmiş kanatlar var mesela. Bakın bu daha bir şey veriyor. Bütün kanatlar artı şu şekilde dönüşümü var. Ve güzel bir ortalama zarar olsun şey olsun bayağı bir veriyor yani. Serverde gelişim kolay şu anlık. Üst mapler biraz zor sadece. O maplere de geçeceğiz zamanla. Şöyle bakalım. Hasarımızı bir test edelim. Kaç olduk. Bu arada bu serinin bir de yani sıfırdan hesap açacağım. beş altı yüz. Güzel. Sıfırdan hesap açacağım ve öyle deneyeceğim. Yani tekrardan bir hesap kasacağım ve bu kastığım hesabı da izleyenlerden bir kişiye hediye edeceğim bu hesabı. Hepsiz, yardımsız, hiçbir şekilde bu çardan da yardım almayacağım. Sıfırdan. Aynı sizin gibi başlayıp emeğimle tekrardan kasacağım. Ee, güzel bir seri olacak. İnşallah devamını getiririz. Böyle güzel, eğlenceli bir video olur. Bir seri olur. Şimdiden görüşürüz. Hepinizi servere bekliyorum. Teşekkürler.